Deprem hakkında yine kişinin deprem sonrası yaşadıklarına bağlı olarak deprem hakkında konuşmak ya da konuşmamak kararı iyi olabilir. Çünkü bazı kişiler için deprem hakkında konuşmak iyi gelirken, iyi hissettirirken bazıları için tam tersi bir etki gösterir. Depremden etkilenmiş olan kişilerin birbirleriyle etkilenme biçimlerini konuşmalarını istemeyiz. Eskiden grup olarak iç dökme grupları dediğimiz gruplar yapardık. Etkilenmiş olanları 99 depremi sonrası böyle tedavi yöntemleri uyguladık. Debriefing dediğimiz bir yöntemdi bu. Depremden etkilenmiş olanları bir araya toplayıp tek seferlik yaşadıklarını anlatmalarını istemek gibi bir yöntemdi. Deprem sonrası birbirlerine olayın nasıl yaşandığını anlattıklarında birbirlerini olumsuz etkiledikleri tespit edildiği için debriefing gruplarında artık tedavi yöntemi olarak da önerilmiyor. O yüzden olayı bölgede yaşamış olan, afeti orada yaşamış, kayıpları farklı olan kişilerin birbirleriyle konuşmasını önermiyoruz. Ama dışarıdan ya da duygudaşı, akrabası, arkadaşı olan birisi deprem yaşamış kişiyle yine duygu paylaşımı çerçevesinde konuşabilir, nasıl olduğunu merak edebilir, anlatmak istiyorsa dinleyebilir. Olayı yok saymak istemediğimiz bir şey. Evet, bu olay yaşandı ama her an olayı da konuşuyor olmak da istemediğimiz bir şey. Hayat da devam ediyor bir taraftan. Her ikisinin dengelendiği, aslında depremi yaşayan kişinin neyi nasıl konuşmak istediğini belirlediği konuşmalar daha sağlıklı olacaktır.